İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan 7 suçlunun yakalanarak Türkiye'ye iade edildiğini bildirdi. İadesi yapılan 7 zanlıyla birlikte mevcut kabine dönemindeki toplam suçlu iadesinin 360'a yükseldiğini belirten Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunları söyledi. Adalet Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü Interpol Daire Başkanlığı, İstihbarat Konu Narkotik Başkanlıkları koordinesinde, İstanbul, Antalya, Artvin İl Emniyet Müdürlükleri, Antalya İl Jandarma Komutanlığı koordinesinde, bilişim sistemleri, banka kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan SA isimli şahıs, Kuzey Makedonya uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma ve sağlama suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan GK isimli şahıs Almanya'da suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak, örgüt faaliyetleri çerçevesinde uyuşturucu ihraç, ticareti yapmak suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan MŞ isimli şahıs, Hollanda'da uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma ve sağlama suçundan kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan ASA isimli şahıs Fransa'da kasten öldürme suçundan kırmızı difüzyon mesajıyla ülkemizce uluslararası seviyede aranan EB isimli şahıs Rusya'da bilişim sistemleri banka kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle dolandırıcılık, hakaret, tehdit, çocuğun cinsel istismarı, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından ulusal seviyede aranan MT isimli şahısla nitelikli kasten öldürme suçundan ulusal seviyede aranan KÇ isimli şahıs Gürcistan'da yakalanarak ülkemize iadeleri sağlandı. Kırmızı bültenle aradığımız 7 suçluyu daha ülkemize getirdik. Her zaman söylediğimiz gibi bizden kaçamayacaklar. Bu kabine dönemimizde 360 suçlunun ülkemize iadesini sağladık.